Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün orta seviye breadboard devreleri bölüm 2'de NTC devresini yapacağız. Devremizin şemasını önümüzde görüyorsunuz. Şurada 2 adet 330 ohm değerinde direncimiz var. Şurada 2 adet 680 ohm direncimiz var ve şurada 68K ohm direncimiz var. Burada bir adet LED'imiz, şurada 2 adet BC237 transistörümüz ve bir adet de 10K değerinde bir NTC'miz var. Hemen breadboard üzerinden yapımına geçebiliriz. Daha sonra da her zaman yaptığımız gibi delikle plakete lehimleme işlemini yapabiliriz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, breadboard'a yapmaya geçebiliriz. Şimdi devre elemanlarının yerleştirmesini yapalım. İlk başta 330 ohm değerindeki direncimi yerleştiriyorum. Daha sonra 680 değerindeki direncim, boşluk bırakıp yerleştirdim. Daha sonra BC237 transistörüm. Daha sonra 680 ohm değerindeki direncim. Bir adet daha. Daha sonra 68K değerindeki direncim. Hemen onu da yerleştireyim. Bir tane daha BC237 transistör yerleştiriyorum. Evet, onu da yerleştirdim. Daha sonra 330 ohm değerindeki direncim ve NTC'den sonra LED ekleyip yerleştirmemi bu şekilde bitiriyorum. NTC'nin üzerinde yazan değerde 103. 103 10K'yı temsil ediyormuş demek ki. LED'i de yerleştiriyorum. Artısı NTC'ye bakacak şekilde. Evet, şu şekilde bir yerleştirme yaptım. 330, 680, BC237 transistör, bir adet daha 680 ohm değerinde direnç, sonra 68K değerindeki direnç, bir adet daha BC237, 33 ohm değerindeki direnç, NTC ve LED şeklinde bir yerleştirme yaptım. Şimdi jumperlara geçebiliriz. 10-12 tane jumper kullanacağım. İlk jumper'ımdan hemen başlayayım. Öncelikle artıdan bir adet kablo çekip 330 ohm değerindeki direncimin başucuna yerleştiriyorum. Daha sonra 330'daki bağlantıları, ilk baştaki 330'un bağlantılarını bitirmek için bu 330'un baş kısmındaki uca bir adet daha jumper ekleyip bunu şuradaki 680'e veriyorum.
Aynı şemada olduğu gibi ilerliyorum. Şimdi 330'un son bağlantısını yapacağım. 330'un çıkış ucundan aldığım kabloyu BC237 transistörümün kolektör bacağına yerleştirdim. Şimdi buradaki transistörün bağlantılarını bitirelim. Öyle devam edelim. Base bacağından bir adet kablo çekiyoruz. Şu şekilde göstereyim. Base bacağına siyah kabloyu bağladım. Base bacağına çektiğim kabloyu şuradaki 680'in çıkış ucuna veriyorum. Daha sonra son bir ucu kalıyor transistörümüzün. O da emiter bacağı. Emiter bacağına bir adet kablo çekiyorum ve bunu da LED'imin artı bacağına gönderiyorum şemada olduğu gibi. Şimdi şuradaki 680 değerindeki direncimizin bağlantılarını yapalım. Baştaki ucuna bir adet kablo çekiyorum ve 68K değerindeki direncimin artı ucuna baştaki ucuna gönderiyorum. Şu şekilde şuradan aldım ve şuraya gönderdim 68K'nın oraya. Daha sonra 2 adet 680'in birleştireceğiz. Baştaki 680'in baş ucuna bir adet kablo yerleştirdim ve bunu şuradaki 680'in şuradaki 680'in çıkış ucuna bir adet kablo yerleştirdim. Buradaki 680'in giriş baş ucuna yerleştiriyorum. Şu şekilde kırmızı olan kablo şu şekilde yerleştirdim. Şimdi şuradaki 680 ohm değerindeki direncimin çıkış ucuna alıyorum ve bunu şuradaki transistörümün kolektör bacağına yerleştiriyorum. Daha sonra şuradaki 680 ohm değerindeki direncimin giriş ucundan alıyorum ve şuradaki BC237 transistörümün kolektör bacağına yerleştiriyorum. Hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde kolektör bacağına yerleştirdim. Şu turuncu olan kablo, o da buradan geldi 680'in giriş ucundan. Şimdi şuradaki 680'in bağlantılarını bitirelim. Base bacağından bir adet kablo çekiyoruz. Ortadaki bacağından yani. Bunu şuradaki 330'un çıkış ucuna veriyoruz. Daha sonra emiter bacağından alıp bunu eksiye veriyoruz. Eksi kutba. Şimdi şuradaki 680K direncimizin son bağlantısını yapalım. 680'in çıkış ucuna bir adet kablo çekiyoruz. 2K. Evet ve bunu da şuradaki 330'un giriş ucuna bağlıyoruz, yerleştiriyoruz. Şimdi 330'un giriş ucundan bir adet daha kablo çekiyoruz ve bunun NTC'mizin, NTC'yi şöyle alalım.
Çünkü biraz sonra çakmak tuttuğumuz zaman kabloları zedelemeyelim. NTC'mizin ilk ucuna yerleştiriyoruz, giriş ucuna. Şimdi NTC'mizin çıkış ucundan bir adet kablo çekiyoruz. Hemen yerleştireyim. Ve bunu da LED'imizin eksi bacağına gönderiyoruz. Daha sonra ikinci transistörümüzün emiter bacağından bir kablo çekiyoruz. Ve bunu NTC'mizin eksisine veriyoruz. Çıkış ucuna veriyoruz. Daha sonra bir adet daha NTC transistörümüzün emiter bacağından alıyoruz ve bunu da LED'imizin eksi ucuna veriyoruz. Şimdi NTC devremizi delikli plaket üzerinden yapalım. Evet arkadaşlar, devre elemanlarımızı delikli plakete şu şekilde aynı devremizin şemasında olduğu gibi yerleştirdim. İlk başta şuradan başladığı gibi 330 ohm değerindeki direnç, daha sonra 680, daha sonra 68K, daha sonra şuradan BC547, daha sonra 680, bir tane daha BC547, 330 ohm değerindeki direnç, NTC'miz ve LED'imiz olmak üzere aynı şekilde yerleştirdim. Şimdi ben lehimlemesini yapacağım. Devre elemanlarımızı plakete sabitledikten sonra buraları hızlandıracağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an lehimi bitirdim. Şimdi çalışıp çalışmadığına bakabiliriz. Şunu da hemen bağlayayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar NTC ile yaptığımız devre çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümünde sonuna geldik. Hoşça kalın.